Özbekistan'a gideceğiz. Semerkant'a Taşkent muhabirimiz Şahrukbek Alimov. Semerkant'ta KÖPKARI oyunu düzenleniyor. İşte o oyunda bine yakın kişi atıyla yarışıyor. Şimdi hemen kameralarımızı Taşkent'e çevirelim. E, Semerkant'a çevirelim.
Özbek halkının veya Türk dünyasının en eski oyunları Özbekistan'da yaşatılmaya devam ediyor. Bugün Semerkant vilayetinin Canbay ilçesindeyiz ve burada KÖPKARI oyunu düzenleniyor. KÖPKARI Özbek halkının ve Türk dünyasının en eski oyunlarından dedik ve asırlar boyunca burada korunmaya devam ediyor. Özbekistan KÖPKARI Federasyonu kuruldu ve Özbekistan KÖPKARI Federasyonu bu oyunu düzenleniyor, düzenliyor ve şu anda çavandaz dediğimiz yarışmacılar, binlerce yarışmacı var burada ve bir ödül için yarışıyorlar. Ödüller otuza yakın oyun boyunca ödüller verilecek ve e, futbolda olduğu gibi kurallar var. İki kale var. İki kale arasında yaklaşık üç yüz metrelik bir mesafe var ve bir kaleden ikinci kaleye ulak dediğimiz keçi derisinden yapılan yaklaşık elli kilo kadar çıkan e, ulak bir kaleden ikinci kaleye götürülmesi lazım ve o e, götürme, götüren yarışmacı ödüle sahip oluyor. Ödül e, küçük ev aletlerinden at, deve ve e, sıfır otomobile kadar var ve bu yarışmada kazananlar o e, ödüllere sahip oluyorlar. Bu yarışma genellikle düğünlerde yapılırdı. Düğünler, düğün sahipleri bu tür yarışmaları düzenliyordu. Şu an, şimdi de devam ediyor bu gelenek fakat e, bazen de federasyon da düzenleniyor, düzenliyor. Bugünkü yarışmayı da bu e, Özbekistan KÖPKARI Federasyonu düzenledi ve e, sadece Özbekistan'dan değil Kazakistan'dan, Kırgızistan'dan ve Tacikistan'dan gelen yarışmacılar var. Onun dışında Özbekistan'ın çeşitli şehirlerinden gelerek burada e, gece boyunca konaklayarak burada yarışmaya hazırlananlar var ve şu anda gördüğünüz gibi binlerce kişi yarışmaya katılıyor. Onun dışında binlerce kişi daha e, izlemeye geldi ve bu yarışmayı merakla izliyorlar. Bu yarışma iki üç saat boyunca devam edecek ve en büyük ödül dediğimiz otomobil sahibini bulacak ve bu gelenek Özbekistan'da korunmaya devam ediyor ve yaş sınırlaması yok ama genellikle on yedi yaşın büyük on yedi yaştan büyükler bu yarışmaya giriyorlar ve oldukça tehlikeli ve cesaret talep eden bir oyun olduğu için tam bir erkekler oyunu olduğunu söyleyebiliriz ve bu, bu gelenek Özbekistan'da korunmaya devam ediyor.
Evet, oyunun heyecanını izleyicilerimize de yaşattı Şahrukbek Alimov. Özbekistan'dan, Semerkant'tan canlı canlı aktardı bize KÖPKARI oyununu.